Yüksek Seçim Kurulu'nun Hatip Dicle ile ilgili verdiği karar Diyarbakır'da büyük şoka sebep oldu. Çünkü Diyarbakır'da en çok oy alan bağımsız milletvekiliydi. İşte Yüksek Seçim Kurulu'nun kararı bugün tabi Diyarbakır'da değerlendiriliyor. Demokratik Toplum Kongresi de burada toplantı yapıyor. Bu toplantıda neler konuşuluyor, nasıl bir yol haritası çıkacak, nasıl bir yol haritası belirlenecek? İşte bunu konuşacağız. Bağımsız Van Milletvekili Aysel Tuğluk yayın, yanımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ee, bir yol haritası belirleniyor. Toplantı halindesiniz. Neler konuşuluyor? Nasıl bir tepki var şu an?
Evet, toplantımız devam ediyor ve bu toplantının sonucunda bir sonuç bildirgesini de kamuoyuyla paylaşacağız. Hiç kuşkusuz Sayın Hatip Dicle şahsında verilen karar bütün Kürt, Kürt toplumunu, Kürt dinamiklerini, B D P grubunu, D T K'yı bir, bir bütün olarak ilgilendiren bir durumdur. Bir şahsi, şahsa verilmiş bir karar olarak bir kez bir defa değerlendirmiyoruz. Bu karar aslında çok siyasal sonuçları itibariyle ele alınması gereken bir karardır. Aslında Hatip, Sayın Hatip Dicle şahsında Kürt halkına bir mesaj verildiğini düşünüyoruz. Bu mesaj nedir? Bu mesajı hiç iyi yorumlayamıyoruz maalesef. Şundan dolayı biliyorsunuz seçimden önce Barış ve Demokrasi grubu olarak çok ciddi engellemelerle ve sıkıntılarla karşılaştık. İşte Y S K'nın yine veto kararıyla birlikte yaşanan bir kriz söz konusuydu ve bir cana ma- mal olan bir sonuç sonrasında bu karardan geri adım atıldı. E, seçim süreci boyunca da çeşit, çok ciddi sıkıntılar, engellemeler yaşadık. Her şeyin ötesinde yüzde on barajı gibi bir barajla e, Kürtler demokratik siyasetten engellenmeye çalışıldı. Seçim günü yaşadığımız sıkıntılar vardı. Bütün bunları Kürt halkı e, demokratik siyasette ısrar, demokratik çözümde ısrarın bir e, sonucu olarak, bunun bir iradi tutumu olarak kendi e, barış ve demokrasi adaylarını sahiplendi ve o çok e, yüksek bir oranlarıyla otuz altı vekili meclise gönderdi. Şimdi biz isterdik ki e, bu, bu halkın, e, bu toplumun demokrasi isteyen, barış isteyen, özgürlük isteyen bu toplumun demokratik siyasette ısrarı, demokratik çözümde ısrarını bir anlam biçilsin ve doğru analizler edil, e, yapılsın bu e, seçim sonuçları konusunda. Ama görüyoruz ki e, hiçbir şekilde e, bu irade görülmek ve tanınmak istenmiyor. Bunu böyle yorumluyoruz. Yani Hatip Dicle şahsında verilen mesajı siyasal olarak değerlendiriyoruz biz. E, ve e, Kürtlere e, Aslında özgür Kürt'e, konuşan Kürt'e, talep eden Kürt'e e, ve siyasetle demokratik çözümde ısrar eden Kürt'e yasak konma olarak değerlendiriyoruz. Ve en önemlisi de şunu söylemek istiyorum. Çok sonuçları itibariyle çok re, riskli ve tehlikeli bulduğum bir durum olarak ifade ediyorum. Aslında on beş Haziran sonrasında çözüm konusunda yeniden bir müzakere sürecinin gelişebileceği, yeniden bir barışçıl sürecin gelişebileceği, demokratik anayasal çözüme doğru bir e, iradenin açığa çıkabileceğine dair genel anlamda bir umut da doğmuştu. Ee, özellikle Sayın Öcalan'ın bu konuda e, bir süreci uzatma kararı toplumda e, sadece B D P cephesinde değil, genel olarak bir kabul gördü ve bunun bir fırsat olarak değerlendirmesi gerektiği söyledi. Zannedersem birileri bu fırsatları, e, fırsatların yaratılmasını, bu sorunun çözüme doğru gitmesini içine sindiremiyor. Bir hazımsızlık durumu olduğunu düşünüyorum. Yani bu kararı verenler gerçekten barışa e, bir dinamit koydular diye düşünüyorum. Çözüme bir dinamit koydular diye düşünüyorum. Ve bu ben e, geç, geçmiş dönemde de ifade etmiştir. E, evet, bir cennet, cennet olursa hep birlikte yaşarız ama bir cehennem yaşanırsa hep birlikte yanarız. Bu ona hizmet eden bir durumdur diye düşünüyorum.
Hemen şunu da soralım. Bundan sonra peki nasıl bir e, davranış içinde olacaksınız? Bağımsız milletvekilleri var. E, toplam e, otuz altı kişi seçildi. E, nasıl olacak? Daha önce meclise girip girmeme konusunda özellikle bir kişi bile giremezse biz de girmeyeceğiz şeklinde Ahmet Türk'ün bir açıklaması olmuştu. Nasıl bir tepkiniz olacak bu karara?
Çünkü biz burada bir hukuk görmüyoruz. Yani Kürtlere dönük uygulamalar hep e, hukuk dışı yöntemlerle oluyor. Ben buradan çağrıda bulunuyorum. Mecliste geçmiş dönemde de şimdi de girenler açısından tozlu raf, raflarda olan işte kaçakçılık, adam öldürmeye kadar ya da e, yolsuzluk e, dosyalarının hepsini indirsinler bakalım yani. Hatip Dicle mi meclise gitmemesi gereken kişiler, yoksa oradaki bu e, suçları işleyenler midir diye bir, bu, bu çağrıyı bu, çağrıda bulunuyorum meclise.
Hı hı.
Hatip Dicle bu ülkede en çok barışı isteyen, çözümü isteyen, kardeşliği isteyen ve bu konuda da kendi ömrünü buna adamış bir e, arkadaşımızdır.
Hı hı.
Şimdi biz bu kararı nasıl yorumlayalım? Biz bu kararda nasıl iyi niyet arayalım? Yani gerçekten Kürtlerin tahammüllerini oldukça zorlayan bir durum söz konusudur. Hepimizin tahammüllerini zorlayan bir durum söz konusudur. Bizim demokratik siyasette var olma gerekçemiz ya da meclis zeminine gitme gerekçemiz sadece ve sadece bu kanın durdurulması, Barışın e, gerçekleşmesi, demokratik siyaset yoluyla bir çözüme ulaşılması içindir. Bunu en, peki tamam, bu, bunun engellemesi demek şu, şudur, yani devlet bize bir mesaj veriyor size, biz istediğimizi size yapar, yaparız diyor.
Nasıl olacak tepki?
İstediğimiz zaman yasaklarız, istediğimiz zaman tutuklarız, istediğimiz zaman öldürürüz diyor. Bu memlekette milletvekiline kadar öldürülmüştür biliyorsunuz yani.
Son teknik bir soru ama son bir sorum olacak, süremiz de çünkü.
E, Bütün, ben şunu söylemek istiyorum. Bütün bunları değerlendirdiğimizde gerçekten tahammüllerimizin, sabrımızın tükendiğini, zorlandığını e, ve bizim e, aslında demokratik siyaset zemininden başka bir zemine çekilmek istendiğimizi, bir çatışma, bir isyan zeminine çekilmek istendiğimizi de görüyoruz ve okuyoruz. Ben şunu söylemek istiyorum. Herkese buradan çağrıda bulunuyorum. Kürtlerin tahammülünü sınamaya kalkmayın. Kalkmayın, gerçekten buna karşı tutum alırız. Gerekirse her şeyi göze alırız ve tutumumuzu net bir şekilde ortaya koruz. Yani Kürtleri böyle aldatılacak, kandırılacak, istediğimizi yaparız, buna boyun eğerler, buna biat ederler yaklaşımından uzak durulsun, kaçınılsın. Bu tehlikeli bir politikadır. Kürtler, Kürtler bu saatten sonra haklı ve meşru taleplerinden vazgeçmeyeceklerdir. Kürtlerin iradesi kırılmayacaktır, kırılamayacaktır.
Aysel Hanım hemen
Türkiye, şunu bitir, bitirirken şunu söylemek istiyorum. Bu, bu kararı bu çerçevede değerlendirdiğimiz için geçmiş dönemdeki açıklamalarımızın arkasındayız. Biz vekillik için ya da mevki, bir makam, bir sıfat kazanmak için o meclise git, gitmiyoruz. Eğer siyasetin önünü kapatıyorlarsa biz de ne yaparız? Deriz ki buyurun meclisiniz sizin olsun. Biz de halkımızın içerisinde yine demokratik, haklı, meşru mücadelemizi, barış mücadelemizi yürütürüz.
son soruyu soruyorum. Teknik bir soru ama e, Hatip Dicle'nin cezasının Mart'ta kesinleşti ama avukatların kendisine bildirmediği e, veya e, Yüksek Seçim Kurulu'na gerekli yerlere bildirmediği yönünde e, bir iddia var. E, bu e, gerçek midir, gerçekliği nedir? Siz böyle bir duyum aldınız mı?
Hayır, böyle bir duyum almadık ama her şeyi devlet çok iyi biliyor. Karar ne zaman çıkmış, ne zaman sonuçlanmış, bunları çok iyi biliyorlar. Kendilerine göre bir e, zamana yayıyorlar. Kendileri için uygun gördükleri bir zamanda bu kararlar açıklanıyor ve e, Kürtlere de bunları kabul edin e, diyor. Ben devletim diyor e, şeyde. Biz de diyoruz ki sen devletsen biz de halkız, bir iradeyiz, bir mücadelenin, bir davanın sahipleriyiz. Sizin bu kararlarınızın hiçbir meşruiyeti yoksa biz de bu kararları tanımıyoruz deriz yani diyoruz. Tartışmalar bu çerçevede geçiyor.
Teşekkür ediyoruz.
Ben
Sağ olun.